Efendim abi?
Alo Bora. Ee, ya böyle kusura bakma erken arıyorum da. Böyle ha, ev ahalisi kalkmadan arayayım dedim, böyle bir konuşayım seninle. Bugün bir yarım saat konuşalım mı seninle ya?
Tabii abi. İstersen şirkete gel bir kahve ısmarlayayım sana.
Olur. Belki iki saat sonra falan uyar mı?
Uyar uyar abi. Uyar, bekliyorum.
Tamam benim kardeşim.
Hah, abim hoş geldin.
Hay Bora.
Oh ne güzel oldu ya. Sen aramasan ben gel diyecektim bir kahveye.
Sağ ol, sağ ol.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. İşte Bora biliyorsun ben bütün e, işlerden elimi eteğimi çektim. Artık bundan sonra Filiz Hanım'la beraber sakin, huzurlu bir hayat diliyorum yani.
Biliyorum abi. Ne mutlu senin adına.
Sağ ol. Sen beni çok eskiden beri tanıyorsun. Şimdi bu son zamanlarda da sık görüşür olduk. Ne kadar güzel. Ama şunu bilmende bir fayda var. Onu, onu konuşmaya geldim.
Neyi abi?
Ee, ben aşkım için her şeyi bıraktım. Ama bu dünya ve bu alem beni bırakmayacak <laughs> biliyorum. Yani özellikle emniyet. İlla ki benim bir hareket yapmamı bekliyorlar. Hani sen de benim yanımda böyle gözükmenden acaba bir sakınca olur mu? Hani bunu bu, bunu söylemek için geldim aslında. Karsu da malum yanında çalışıyor.
Abi ben kendimden çok eminim. İstediğimle de görüşürüm. Kimse karışamaz.
Evet. <laughs> Yani böyle cevap vereceğini biliyordum zaten ama gene de olur ya böyle lüzumsuz yere, sebepsiz yere başın ağrımaz.
Güzel abim benim kolay kolay başım ağrımaz. İstediğimle görüşürüm, istediğimle konuşurum. Hem kimse kafama silah dayıyor değil ya.
Anladım. Ee, Hasan Başkaya silah dayadı dersin. <laughs> Evet.
Abi sen müsterih ol. Benim içim çok rahat. Senin de için rahat olsun.
Eyvallah. Canım oğlum.